Evet arkadaşlar, bugün şöyle size bir kısa mesafe yakıt tüketimini göstereceğim. Aracımla ufak bir yol yaptım. 10.4 kilometrede 0.91 litre yakıt yakmış. 22-23 dakika olmuş arkadaşlar aracı kullanalı. Şöyle göstereyim. Ortalama yakıt tüketimimiz 8.7 litre. Kısa mesafede 8.7 litre yakmış araç. Şöyle tekrar göstereyim. 10.4 kilometrede. Yani çalıştırdınız arabayı, trafiğe girmeden sakin bir şekilde sürdünüz. Böyle 10-15 kilometre gideceksiniz. Yani 8,5 litrelere falan rahat düşer. Hatta stabil, daha uzun giderseniz diyelim 20 kilometre trafiksiz 8 litreye kadar düşer bu. Dipnot olarak bilgi vermek istedim arkadaşlar. Hani bazıları diyor biz alacağız ama işte kısa mesafe gideceğiz diyelim 20-30 kilometre trafikte işim yok. O zaman 10 litrelere çıkmaz. Yani sakin sürüşlerde bu cüsseye ve motor hacmine göre araç ekonomik olabiliyor. Biraz dur kalka girerseniz hani sürekli, çünkü 2.2 ton hareket ettiriyor araç. Dur kalk dur kalk yaparsanız o zaman yakıt tüketimi 10-12 litrelere çıkabiliyor. Sakin sürüşlerde 8-8,5 litrelere çok rahat düşüyor arkadaşlar. 202 beygir 2.2 tonluk bir araç için de bence gayet makul. Videoyu faydalı bulduysanız beğen ikonuna basmayı ve kanalıma abone olup destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. İzleyen, beğenen ve abone olan herkese teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.